Merhaba arkadaşlar, ben BeyazYakaGiyer. Bildiğiniz gibi YouTube'dan bir süredir sizlerle şirketler hakkında çeşitli inceleme videoları paylaşıyordum. Bugün de sizlere farkındalık olması adına her gün bir lot ereğli alsaydık ne olurdu üzerine bir video hazırladım. Dilerim beğenirsiniz. Evet, 4 Ocak 2016'dan 10 Mayıs 2022'ye kadar kullanılmış bir veri var. Verilerin hepsi düzeltilmiş fiyat üzerinden kullanılıyor. Düzeltilmiş fiyat şu anlama geliyor. Yani eğer ereğli temettü vermişse fiyat temettü verdiğinden bir gün öncesinde fiyat atıyorum 38 TL ise 38 TL üzerinden alındığını, temettü verdikten sonraki fiyatı 34 TL ise 34 TL üzerinden alındığını varsayabiliriz. Burada satın alımları gün sonu kapanış fiyatından gerçekleştiği varsayılmaktadır. Tüm kapanışların, tekrar söylüyorum, gün sonundaki kapanış fiyatından gerçekleştiği varsayılıyor. Ve her gün tam sadece gün sonunda bir lot alıyor. Yani şahıs 2016 yılında diyor ki ben her gün bir sigara paketi alır gibi her gün bir tane ereğli alacağım diyor. Ve bunu aldıktan sonra da satmıyor. Temettü gelirleriyle de tekrar hisse almıyor. Yani sadece hissesini alıyor, kenara koyuyor. Hissesini alıyor, kenara koyuyor. Bu şekilde bir birikim gerçekleştiriyor. Toplamda ulaştığı hisse sayısı 1594 olmuş oluyor. 1594 hisseye ulaşmış oluyor. 1594 iş günü geçmiş oluyor. Toplamda bu süre zarfında. Evet, ekranda gördüğünüz gibi sağ tarafta biriken hisseler var. Bu bir lineer, doğrusal bir grafik ve toplamdaki gün sayısıyla toplanan lot sayısının birbirleriyle örtüşmesi gerekiyor. Toplamda 1594 ereğli toplanmış oluyor. Sol tarafta gördüğünüz gibi harcanan para turuncu, sahip olunan para ise mavi gözüküyor. Harcanan paranın giderek artması ereğli hissesinin zaman içerisinde daha değerli olması, normal artış değerinin üzerine bir geometrik artıştan kaynaklı olarak bir artan grafik görüyoruz. Mavi ise benim her lotumu, yani atıyorum ben birinci gün bir lot aldım, ikinci gün bir lot daha aldım, iki lotum var ya, kapanış fiyatından onu çarpıyorum. Yani en son güne geldiğinde 1594 tane lotum olduğunda 1594 çarpı son günün kapanış fiyatı diyorum ve bu da benim sahip olunan varlığımın değeri olarak karşıma çıkıyor. Bunları derlediğimizde sonuç olarak 1594 lot ereğli alıyoruz. Yatırdığımız para 17.212 lira. Yani yaklaşık 6 yıl 4 ay 6 gün gibi bir sürede 17.212 lira 39 kuruş para veriyoruz. 1594 tane ereğli hissesi almak için. Bunun sonunda sahip olduğumuz varlığın değeri ise 55.184 lira 28 kuruş.
Temettülere hiç dokunmadık dedik. Biriken temettülerin toplamı ise 10.214 TL. Neredeyse yatırdığımız paraya yaklaşmak üzereyiz. Yatırdığımız paranın %60'ını amorti etmiş durumdayız. Bu bize kar olarak %280 karı belirtiyor. Peki hep akıllarda gelen o soru. Ben aynı sayıda dolar alsaydım ne olurdu? Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Her gün 1 dolar almıyoruz. Her gün Ereğli'ye verdiğim para kadar dolar alıyorum. Yani atıyorum Ereğli'ye 5 lira verdiğimde dolar 10 liraysa 0.5 dolar 50 sent alıyorum. Bu şekilde devam edelim. Bunu yaptığımızda aynı miktar günlük parayla dolar alsaydık bugün 2804 dolarımız olacaktı. Bu da 42.617 özür dilerim 42.614 TL'ye tekabül etmekteydi. Kar olarak %148'e denk geliyor. Yani Ereğli'nin dolara günlük alımdaki performansı neredeyse %140 daha fazla bir artışa sahip olmuş oluyor. Peki temettü alımında, temettü hisseciliğinde en önemli özellik olan parçalı alımdan sonra, tabii ki biz günlük parçalı alımı hani bu kadar övmek için söylemiyorum. Bu işin abartılmış bir noktası. Hani aylık parçalı alımlar, haftalık parçalı alımların ben bir çözüm olduğunu, sizi zarardan kurtardığını ve hani ağırlıklı hareketli ortalamaya yakın bir şekilde bir fiyatlanmanızı gerektirdiğini görüyorum. Bu şekilde eğer temettü aldığınızda da, yani temettü hissecilerinin yaptığı gibi temettüyü aldığı gün daha sonra gidip aldığı miktarda almış olsaydı ne kadar hisse biriktirmiş olacaktı ve ne kadar para kazanmış olacaktı? Sıradaki yansıda da bunu göreceğiz. Alınan temettülerle tekrar hisse alındığında toplamda 2206 lot eregl hissesine ulaşılıyordu. Bu da size yatırdığınız para 17.212 lira 39 kuruşken sahip olunan varlığın değerini 76.371 liraya kadar çıkartıyordu. Biriken temettü burada temettülerle hisse alındığı için sıfır olmuş oluyor. Kar temettülerle hisse almadığımızda %280 iken şu an %343'e ulaşmış durumda. Aynı koşullar altında doları zaten bir önceki yansıda konuşmuştuk. Karın %148 olduğu hakkında bilgiyi belirtmiştik. Şimdi iki şeyi birbirleriyle kıyaslayalım. Sahip olunan varlık değeri temettü ile hisse alındığında ve alınmadığı durumlarda ne oldu bir birbirleriyle görelim. Gördüğünüz gibi zaman içerisinde temettü ile hisse alınmasıyla beraber aradaki fark giderek artmaya başladı. Başlangıçta sayılar birbirlerine yakın hareket etse de temettünün artması, temettü ile beraber biriktirmiş olduğunuz lotlarla beraber temettü hisseleriyle tekrar hisse almanın önemi büyük bir şekilde ortaya çıktı. Eğer bu çalışmayı 2010'dan, 2015'ten yani 2016'dan daha da geriye yaptığımızda bu farkın daha da büyük olduğunu görebileceğiz.
Benim size anlatmak istediklerim tam olarak bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu videoya benzer başka şirketlerle ilgili her gün bir lot alınsaydı ne olurdu videosu görmek istiyorsanız yorumlar kısmına hangi şirketi görmek istediğinizi belirtirseniz bununla ilgili bir çalışma yapabilirim. Benim için gayet kolay ve keyifli bir çalışma. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.